Yemekleri yediniz mi? Bakayım. Oo evet. Bence köpükler biraz az gelmiş. Acaba ellerinize biraz daha mı köpük sıksanız?
İsraf etmeyeceğim ben.
Evet.
Bunu yıkayabilirim.
Ama aferin oğlum, ama israf değil annem bu. Bence birazcık daha sen de dökebilirsin.
Bir odak yeterli bence.
Bence az oldu. Getir bakalım. Ellerin yağlıydı. Makarna yemediniz mi? İkiniz de. Makarna yediniz. Güzel güzel köpürtün köpürtün. Evet. İyice iyice parmak aralarında. Savaş yok.
<laughs>
Savaşmadan. Savaşmadan. Birbirinizi ıslatmak yok. Ah, hayır hayır birbirinizi. Hayır diyorum size. Sessiz sessiz. Şş, Efe hayır anneciğim. Savaşma yok. Hayır savaşma yok. Güzelce ellerimizi yıkıyoruz. Ellerini güzel yıkama ya. Bakın yerler ne hale geldi. Bir şey, aa, peki Efe yaramazlık yapıyor Rüya. En iyisi onu ben dışarı çıkarmayayım.
Ay ay olmaz olmaz.
Parka götür.
Hayır.
Ya o zaman güzelce bir durulayın bakayım ellerinizi.
Ben durulayacağım ilk.
Hadi Rüya önce ellerini duruluyor. Sıraya geçin bakayım. Efe sırada. Geç sıraya. Sırada bekliyorsun. Sosyal mesafe. Geri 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 geri. Evet bekliyorsun orada. Rüya açıyor ellerini, duruluyor hemen. Durula bakalım teyzeciğim. Güzel güzel. Parmak aralarını da. Aferin. Şimdi ne yapıyoruz? Suyu kapatıyoruz.
O sırada da ben bunu yapıyorum.
İsraf etmiyoruz. Ellerimizi kuruluyoruz hemen.
O sırada da ben bunu yapıyorum. Çünkü ben
Şimdi sıra Efe'de. Bekle. Bekle, Rüya geçecek önce. Şimdi Rüya çıkıyor dışarı. Evet. Çıktı. Şimdi Efe ellerini güzelce duruluyor. Hayır hayır hayır. Ama daha demin köpükledin de sen ellerini iyice durulamadın anneciğim. Ellerini durulaman lazım. Neyse köpükledi. Bak Rüya hazır oldu, seni bekliyor orada. Hadi bakalım güzelce ellerini durula.
ilk dişlerimizi de fırçalayacağız.
Hayır, dişlerini şimdi fırçalamana gerek yok. Çünkü bir sabah bir akşam fırçalanır.
Ben
Sürekli diş fırçalanırsa...
ama öğlen şu an.
Hayır, bak sürekli dişlerini fırçalarsan ne olur biliyor musun? Diş etlerinin zarar görür. Evet, elleri kuruluyorsun sen de. Evet, Efe değişik kuruluyor birazcık da. Ne yapalım? Efe de böyle kuruluyor. Efe nerede? Hah, Efe çıktı. Evet, şimdi tıpış tıpış içeriye film keyfinize.
Rüyayı ben şey yapmadım, kurulamadım.
Kuruladı Efe rüyada. Evet, hadi bakalım. Film keyfine. Emir, bak dondurmalarıma. Hayır, öyle almak yok. Bakalım hangisi senin, hangisi abinin. Dondurmalarıma bakın. Anneciğim üzülme, sana da vereceğim. Biri senin, biri kardeşinin. Ama Bunları kurtarma.
Ben istemiyorum.
Aa, neden?
Ben bir tane istemiyorum. İkisini de istiyorum.
Anneciğim ikisini alamazsın. O zaman şimdi bir yarışma yapalım. Dondurmaları kurtaran kazanır. Anlaştık mı? Öyle. Hayır Emir, olmaz, öyle veremem sana. Hayır. Efe kardeşini götür. Kim önce bulursa dondurmalar onun. Ben burada saklayıp sizi çağıracağım, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bakalım nereye saklasam. Birini kolay yere saklayayım. Şöyle koyayım. Emir bulabilsin. Diğerini Efe için zor bir yere saklamam lazım. Nereye, nereye, nereye? Hayır. Diğerini şuraya saklayalım. Tamam. Hazırım, gelebilirsiniz.
Geldik.
Ama Emir de gelsin. Gel annem gel. Bulabilecek misin, emin misin? Bence öyle kolay bulamazsın. <laughs> Ya onu Emir için yapmıştım anneciğim. Emir ne bulacak? Aa, ama Emir'i de bulması lazım. Baksana daha gelemiyor bile abisi o. Gel Emir gel. Gel annem gel, sen de bul. Gel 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 gel. Hadi sen de ara dondurmayı. Abi arıyor. Baksana abi nerelerde dondurmayı arıyor. Nerede diğeri? Oo, muzluyu bulmuşsunuz. Muzluyu alalım elimize bakalım. Çok lezzetli. Aa! Ya Efe buldu ikisini de Emir. Ay aferin oğlum. Paylaştın mı kardeşinle? Ay üşüdün mü? Ne oldu? Aa, ne oldu? Emir kaçamazsın. Sen buraya geleceksin. Gel buraya dedim sana. Gel buraya. Abi yemiyorsa sen de yemeyeceksin anneciğim. Hayır Emir, hayır, gelme peşimden. Bunların ikisini de abiye vereceğim. Sen bebeksin, yiyemezsin. Anneciğim sen bebeksin, yiyemezsin bunları. Hayır anneciğim, olmaz. Çok ayıp, bağırılmaz. Kaydıraktan mı kayacaksın?
Buradan kaymayacağım. En üstten.
Orada küçük kaydırak var zaten. Sen büyükten kaymalısın.
Gel düştü.
Hadi kay bakalım. Var var, aşağıdalar hep. Kay hadi. Kay. Yavaş, dikkat et.
Elektrik çarptı.
Aa, neden?
Elektrik çarptı.
Anneciğim oyuncak almak yok biliyorsun değil mi? Bir şey olmaz annem. Hadi kay bakalım. Of, düştü çocuk. Dikkat et anne.
Bu kırık.
Neresi kırık? Aa, kaydırak kırıkmış gerçekten. Ne anne?
Hem de oyuncak istiyorum.
Oyuncak yok anneciğim.
Anne, ben koltuğumu isterim.
Kimse yok şu anda. Bir iki çocuk var, gel. Kay bakalım. Kay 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 kay. Yine mi elektrik çarptı?
Yani ben yorgunum.
Aa, neden yoruldun anneciğim? Salıncağa binmek istemiyor musun?
İstiyorum ama çok yorgunum.
Aa, Efe sana çilekli süt vereyim mi?
Tamam.
Oley, hadi gel o zaman sana çilekli süt vereyim. Bak sana çilekli süt aldım Efe. İç de güçlen anneciğim. Açayım mı sana? Oo, güçsüzsün, açamıyorsun. Dur ben açıp vereyim. Al bakalım iç.
Bu neden böyle köpürttü?
Güç. Güç iç de güçlen bakalım. Güçleniyor musun?
Aa, büyümüş.
Evet, çiçekler de büyümüş. Sen de çilekli sütünü iç, büyü güçlen. Ondan sonra da koş, kaydıraklardan kay, merdivenlerden çık. Tamam mı annem? Güzel mi tadı? Çok güzel süt çıkarmışlar değil mi? Bitmedi mi hala? Efe hepsini mi bitireceksin?
Tamam, dağıtacağım ben.
<laughs> Tamam hadi.
Aha, büyüdüm.
Şimdi koşma zamanı. Koş annem. Şimdi merdivenlerden in bakalım, hızlı hızlı koşup çıkabilecek misin?
Ben hem de salıncağa gitmek istiyorum.
O zaman koş salıncağa hemen. Koş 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 koş.
Ama dolu.
Koş, sıra bekle hemen. Bak sıra sana geldi. Ama uyuma anneciğim, artık güçlüsün sen. Niye uyuyorsun? Ha? Efe bence inelim artık.
Daha yeni bildim.
Tamam hadi biraz salla. İnmek mi istiyorsun?
Hayır, ayakkabı.
Bir şey olmadı annem, ayakkabına merak etme. Hadi senin boyuna göre değil Efe, gel inelim. Gel bakalım.
Baba.
Bir şey olmaz, hadi gel in bakalım.
Ah!
Oy dikkat et, gel. İn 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 in. Hadi gidelim anneme.
Anne çok yoruldum. Merdivenlerden çıkamıyorum.
Oo, bayağı da merdiven var. Çilekli.
İstiyorum.
Tamam dur vereyim, güçlen hemen. Hadi iç güçlen hemen, hızlı hızlı koşarsın. İç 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 annem, iç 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 iç. Güçlendin değil mi? Bakalım biraz daha iç o zaman. Kapağını kapat, bence şu anda jet hızlısı koşabileceksin oradan. Güçlendin mi?
Bıyıklarım da geldi.
<laughs> Evet, süt bıyıkların oldu. Hadi şimdi koş bakalım, gidebiliyor musun? İşte güçlendin, gördün mü? Bak artık yorulmazsın anneciğim.